Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft beşinci bölümdeyiz. Ee, ben diyor şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Ben en son böyle bir yer yap yapacaktım. Ee, şuradan çapamı çapamla burada görüyorsunuz. Ee, şöyle kırıyorum buraları. Genişleteceğim tabii, böyle genişletiyorum buraları ben. Ya abicim bu çıktı ya. Ya demir çıksa daha iyiydi ama demir çıkarsa şaşarım ben. Böyle birazcık genişleteyim, şunu da alak. Ya bu hiç demir yok ya. Bir kere de bir şey kazarken demir çıksa şaşarım ben. Şimdi tamam, orası zaten ee, nasıl yapalım arkadaşlar? Buraya kapı zaten verir misin? Allah! Düştüm suya. Öf ya, dur şurayı bir büyüteceğim. Şurayı bir büyüteyim. Arkadaşlar ben şurayı bir tane büyüteceğim. Böyle şu birazcık büyütek burayı. Şuraya koy. Arkadaşlar Fenerbahçe maçı da başlayacak. Hop hop da böyle birazcık. Arkadaşlar ıssız ada gibi oluyor bu video, ıssız ada. Üstüne bir okum var ve çok iyi bu bir sürü bu. Burayı büyüteceğim birazcık. Büyütelim. Onun sonra bu, biliyorsun ben odun toplamıştım. yirmi iki tane bloğum var. Aslında lan diğeri nerede? Ben yirmi sekiz tane vardı. Annesi şöyle bir uyuyayım. Uyuyayım da devam edeyim. Ama acaba şu an ne oluyor? Ha? Arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zaten bugün daha bir tane daha gelecek, daha gelmeyecek. Roblox gelir belki, gelirse bugün bir tane daha. D L C de gelir bugün. Öyle gözüküyor. Evet geldik, evet. Söz verdim, bu sefer gelecek D L C. Buraya bir tane blokla ıssızada videosu. Abi şimdi diyeceğim, bu sunum yardım videosu olmuyor ki, ıssızada videosu. Burayı büyüteceğim azıcık. Şöyle büyüteyim buraları. Şu kenar yaratıklar gelmesin diye de şuraları azıcık kapatayım. Yaratıklar gelmesin diye de kapatacağım buraları. Bir şey falan çıkmasın diye. Buraları kapatalım. Şuraya. Şuraya bir tane kat. İki kat yapalım. Bir tane daha iki kat. Dokuz, son dokuz taşım.
Ee, ondan sonra buradan zaten hop buraya atlarım. Ama olsun, ben yine de kapı çık kapı açarak çıkacağım. Burayı ben büyüteceğim arkadaşlar. Bu, bu bölümde çok işimiz var. Yaratık da gelmesin diye kapatacağım. Ay yetişmiyor, tamamdır, şöyle yaparım. Ay dur, bir kat daha yükselteceğim, dur dur. Dur bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben çorba yiyeceğim. Ondan sonra video devam ederiz. Arkadaşlar e şimdi devam ediyoruz. Ben oturdum koltuğa geçiyorum. Geçtim. Arkadaşlar ben burayı çorba yerken yaptım. Şimdi ise birkaç tane tatlı bloğumdan koyacağım. Güzel oldu ya. Şöyle bir de şöyle. Bir tane kapı, şurayı da şurayı da kapat. Şurayı da şurayı da. E, böyle olur. Tamam, böyle de oldu, iyi. Şu, şu yanları da bir kapatayım. Şöyle kapatayım. Odun, odun kırmam gerekiyor ondan sonra. Odun kırak blok yapacağım. Da şöyle. Yaratık girmesin diye kapatıyorum arkadaşlar. Yaratık falan giriyor biliyorsunuz. Bir de buraları şöyle yanları kapatacağım. Böyle. Bir de böyle, tamam. Şimdi ben arkadaşlar şimdi gelin sizlerle birlikte ağaç kırmaya gidelim. Allah kaç, Allah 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 ya. Ya ben böyle şey ya. Şöyle arkadaşlar. Şöyle blokları alayım. üç tane samanım var. on sekiz tane buğdayım. Koy, tarlaya falan yaparsak arkadaşlar. Buğdayla şey, bir şeyler yaparız. Bir şeyimiz orada değil mi? Buraya koy. Burada köy var zaten. Arkadaşlar gittiğimiz köy aga be. Bu, odun, bu odunları kırayım. Bayağı bir kırmam gerekiyor. Zombi var orada. Tamam, o yanıyor. Çok geç. Arkadaşlar geliyorlar. Ya oğlum git. Ya git ya. Arkadaşlar kaçıyoruz. Çok yaşa dedim ya ben. Öldü birisi. Pop pop pop. Easy. Buradan hemencik ağacımı kırıyorum. İnşallah arkamdan creeper falan gelmez. Creeper gelmezse çok şaşıracak. Herhalde dokuz tane odunum var, yeter arkadaşlar. Hop otuz altı tane blok. Tamam, daha şimdi yetti. Hemencik gidelim arkadaşlar. Bunları bir sonraki bölümde maden yaparız arkadaşlar.
Arkadaşlar ondan sonra bence şey yaparız. altıncı bölümde madenler yapacağız. Ve yedinci bölümde onları kazarız. Şimdi de zaten bildiğiniz gibi şimdi öyle küçük onu yapacağız. Ve ee, her neyse arkadaşlar şimdi gidiyorum, hızlıca koşmam lazım. Burada çok şey var. Falan var. Hızlı kimse yok. Ben aşağıda alacağım. İnşallah bir şey olmaz. Dur yemek yiyeyim. on beş tane etim var. Oha yani onu da yemediysen. Arkadaşlar şimdi burada hop hop koşun. Koş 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 koş. Hop geçti. Tamam. Şimdi içini yapalım. Taş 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 tak ama taş takılmam gerekiyor. Ama öncelikle bir tane sandık yapmamız gerekiyor ya. Bir dakika. Minecraft table'ım yok diye korktum da. Arkadaşlar şimdi ama içine yapmayacağım çünkü taş kırmam lazım azıcık. Geniş bir şey olsun en azından. Yani böyle bayağı bir geniş olsun. En azından yani geniş olsun ki bir şeyler yapabilek. Böyle kırıyorum. Oğlum ben burayı... Tamam oğlum boş ver ya, kapat buraları. Ama meşale de gerekiyor. O yüzden burayı açık bırakacağız. Bana kömür gerekiyor. Kömür, kömür. Ben hazırlanacağım da. Yedi tane, iki tane zümrütüm var. Bir tane yün çık boş. Bak. Ee, genişleteyim biraz. Taş yapacağım. Kaç tane taşım oldu ki benim? Dokuz tane tamam. Şey yeter herhalde. Fırına yeter. Fırına yetiyor mu? Fırına, fırına yetiyor. Akşam ekmek yapabiliyoruz. Ekmek yapabiliyor muydum? Bana öyle geldi. Ekmek altı tane. Oo, altı tane ekmek. Ne yapalım? Hmm. Bir sandığı da yapalım. Tamamdır. Sandık da yaptık. Şimdi ekmekleri yapıyoruz. Ekmek çok lazımdır arkadaşlar. Ekmek çok lazımdır. Fırını da yaptık değil mi şimdi? Şimdi sıra eşyaları yapmaya geldi. Ee, fırın, fırını da yapmıştım. E ben fırını da yaptım.
Acaba bu yok, fırın yok. Fırın yapmadım mı ben ya? Yapmamışım. Yap, yapmışım, yapmamışım, yapmamışım arkadaşlar. Şimdi yaptım. Herhalde evet, şimdi yaptım. Akşam olmuş. Arkadaşlar Minecraft'ta bir sonraki gece yapalım bunu. Şuradan hemencik envanterden yatağımı alayım. Craft table'ın şuraya e, arkadaşlar aslında buraya koymayacağım yatağı. Başka bir yere koyacağım da şimdi yattığım için oraya koydum. Şimdi crack arkadaşlar on beş dakika video çekme uygulamalar bazen beni sinir ediyor. Siz bilmiyorum da belki sinir ediyor. Ee, bir de arkadaşlar e, taş koyacağım şuraya bir tek. Arkadaşlar e, nasıl yapsak yatağı da. Bence ben diyorum ki yatı, yatağımızı şuraya şuraya yatak. Buraya yanına da sandık koyak. Böyle iyi oldu. Ben zümrütümü, zümrütlerimi sandığa koyacağım. Çünkü zümrüt en iyisi. Eş, burada şey lazım olan eşyalarımı da şöyle koyayım. Envanterim boşalsın, gereksiz şeyleri de koyayım. Çift. Aslında çift gerekiyor ama neyse. Ekmek bana çok lazım. Elma. Ee, bunlar. Blok. Bu bir şey diyeceğim arkadaşlar da size, benim bloklar nerede acaba? Blok. Ben burada tamam, yirmi sekiz tane. Ne ara otuz otuz altı tane yaptım. Ha, azaldı, doğru yapmıştım öyle. Böyle yeter şu anlık. Bence bence böyle yeter. Çok da olmasın sandık. Envanterimde zaten çok şey yok. Arkadaşlar bence bu bölümden bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.